Haydi lan, haydi.
Top tekrar Aslı'da.
Hadi. Hollanda versus Türkiye.
Maç sayısındayız. Nefesimizi tuttuk. Low House geliyor.
Hadi lan. Hadi lan. Ver şu gazı bize. Videoya şöyle girmek istiyorum, hadi. İşte bu. <laughs> İnanılmaz arkadaşlar, şu anda bu gazla birlikte o İsrail kulübünü bir inceleyeceğiz. Bu arada Voleybol Türkiye Kadınlar maçını seyrediyordum. Bu videoyu çekme kararını açıkçası kendim çekmiş olduğum Hayran'ın iki yüz bin kupa olabilecek mi videosunda rastgele bir şekilde gözüme çarpmasıyla karar verdim. En azından bu videoda bir tepki, bir işte ne oluyor kardeşim demek için bu videoyu hazırlamak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, ne dediğimi anlayacaksınız şimdi. Liderlik tablosuna girdiğinizde gördüğünüz gibi dünya birincisi Juan Carlos. Tebrik ediyoruz, emek veriyor vesaire ama kendisinin bir kulübü var şu anda. Kulübü göstermek isterim şu an sizler için. Gördüğünüz gibi Kode V T Zim, Nico Shot, Todix, o yani izlediğiniz bayağı bir YouTuber var ya, hani bunların hepsi YouTuber zaten. Ee, şu hatta Todix'i bayağı Türkler de severek izler. Kendisi bir nokta iki milyon falan filan gitmiş yani. Ve kendileri şu an toplanmışlar, böyle bir kulüp kurmuşlar. Şu anda görüyorsunuz burada işte başka YouTuber'lar var. Ne bileyim işte Lucas'ından işte Wesley'ine, işte D'ye D'ye. Arkadaşlar bunlar yani dünya üzerinde tanınan insanlar. Ya bayağı bir inanılmaz isimler var. Ve bunların hepsinin açıkçası böyle bir kulübe toplanıp girmesine ben şaşırdım. Yani şaşırmadım da aynı zamanda. Bunlar arkadaşlar İsrailli diyebilirsiniz. Belki İsrail'dir. O yüzden adamlar böyle bir kulüp kurmuştur ama kulübün kurulma amacı bu değil arkadaşlar. Fark ettiyseniz İsrail ve yanında bir bayrağı ve yanında da sarı bir kurdale var. Bu sarı kurdele çok fazla şey anlam ifade ediyor. Gelin isterseniz önce bu sarı kurdelenin anlamına bakalım. Sonra da açıklamada bu yazdıkları Antinguntin ne dediği belli olmayan o harfleri sizler için çevireceğim. Şimdi arkadaşlar sarı kurdele tam olarak neymiş? Ben bunun için bayağı da bir araştırdım ve bayağı bir anlamı var. Derin anlamları var. Kayıp çocuklar için kullanılan var. İşte kanserle mücadele ve askeri destek anlamında da kullanılıyor sarı kurdele dünya üzerinde. Şöyle bir okumak istiyorum size. Sarı kurdele aynı zamanda askeri destek ve saygının bir ifadesidir. Savaş veya askeri görevlerde yer alan kişilere destek olmak ve onları güvenli bir şekilde evlerine dönmesini dileyen aileler ve arkadaşlar tarafından kullanılır. Bu kullanım askeri personelin fedakarlıklarına ve ailelerinin yaşadığı zorluklara dikkat çeker demiş ve böyle bir e, olay yapılmış. Arkadaşlar ben şunu söylemek isterim. Hani tam olarak hangi savaş, hangi zulüm, hangi şey, yani burada e, ben çok fazla siyasi şeyler sevmiyorum ama bunun çok da siyasi olduğunu düşünmüyorum. Hani dünyanın bu şekilde birleşip ya Filistin gibi bir ülkeye çökmesi açıkçası benim biraz da zoruma gitmeye başladı artık. Yani nasıl yani bu kadar adam İsrail'i destekliyor? Sanarsınız ki İsrail mağdur durumda, adamlar zaten eziliyorlar. Lan adamların elindeki teknoloji, güç, Kimsenin elinde yok. Anasını eziyorlar şu an halkı ve ona rağmen böyle bir propaganda var yani şu anda. Bunu da gördüm ya. Ya Brawl Stars gerçekten çok farklı bir mecra. Çok farklı insanlar bir arada. Sizler de tanıyın istedim arkadaşlar. İşte bu saygı duyduğunuz insanlar bu şekilde zihniyetlere sahip. Ben açıkçası bir oyunun bir siyasete bulaştırılmasına tamamen karşıyım. Bu asla olmaması gerekiyor. Yani basit bir şekilde anlamsız bir İsrail kulübü kursalar, katılsalar hiç sesimi çıkarmam. Ama bunun altında bu derin anlamları barındırıyor olmaları açıkçası benim zoruma gidiyor. Brawl Stars'ı siyasi emellere bence alet etmemek gerekiyor. Ben buna karşıyım ve sadece buna bir tepki vermek istedim. Başka bir ülkeye yapılan bir destek olsaydı yine haksız bir destek, ona da tepki verirdim diyorum. Gelin isterseniz şu açıklama neymiş bir de buna bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, çeviri de tam olarak çeviremiyor. İsrail hayatım Menorah'ın yıldızları diyor. Muhtemelen, muhtemelen Menorah yıldızları arkadaşlar İsrail için önemli bir şey. Men, zaten yıldız biliyorsunuz beş köşege e, Pentagon işareti İsrail'e ait bir şey. Adamlar zaten kulüp logosu da o. <laughs> Yani Supercell de yıldızı koymuş, adamlar da onun işine yarayacak şekilde kullanmış. yirmi bir nokta sekiz Menara salonu diyor. yirmi bir nokta sekiz de onlar için kesinlikle anlamlı bir şeydir diye düşünüyorum. Yani ve onun yanında da ne yazıyor? Juan Carlos V T Zim ve Todix İsrail'e geliyor diyor. Yani destek için. Açıkçası başka da söyleyecek bir sözüm yok bu konuda. Arkadaşlar bu tür kulüpler genelde bu kadar yüksek kupalı oyuncuları getirmek için ciddi miktarda paralar da harcıyorlar. Yani şunu söyleyeyim sizlere. Yani ismini vermek <laughs> istemiyorum. Sadece Türkiye'de de yapanlar var bunu. Ve kulübüne gelmesi karşılığında haftalık iki bin elmas, işte ayda üç dört bin elmas alan insanlar var. Tek tek isim söylemek istemem şu anda. Haberleri yok sonuçta. Ama piyasanın ne olduğunu çok iyi biliyorum. Dönen şeyler arkada. Arkadaşın görüyorsunuz kupası bayağı bir yüksek. Ha bu tamamen kendi rızasıyla da gitmiş olabilir. Ama para karşılığında gittiyse zaten ekstra saygımı kaybediyorum Juan Carlos'a. Hani böyle bir siyasi amaca hizmet etmek için hani parayla seni satın alamaması lazım bu İsraillerin. İsrail biliyorsunuz arkadaşlar para boku olan bir ülke. Herkese yani paraya tapan herkesi satın alabilecek kadar parası da var diyorum. Ve ben de buradan bir farkındalık oluşturmak istedim açıkçası. Ne demek istediğini insanlar merak ediyordu. Bu İsrail kulübü ne? İşte bayağı bir Türkler dışında işte insanlar toplanıyor o kulübe. Yani buna karşılık arkadaşlar bir Filistin kulübü kurmak istemiyorum. O zaman düşüncelerime ters olur. Ben dediğim gibi Brawl Stars'ın işte bir e, siyasi amaca hizmet etmesini istemiyorum ben. Herkes normal oyununu oynasın, eğlenmeye girsin. Burada siyaseti istemiyorum. Hele ki böyle eli kanlı bir ülkenin de e, adının geçmesini de istemiyorum açıkçası. Arkadaşlar videomuzu da tabii ki böyle bitirmek istemiyorum. Bir gameplay'imiz olsun, artı olaraktan da videonun başında izlemiş olduğunuz o Türkiye Hollanda voleybol maçını da videoya koymak istedim. Baya ben bu videoyu geç yayınlamamın sebebi o maçı izliyor olmak. Sabahtan beri onu izliyorum. iki buçuk saat sürdü. iki sıfır Hollanda öndeydi bu arada ve sonuç olaraktan üç iki olaraktan yendik. İnsanlar bayağı bir İmkansız olarak bakıyorlardı. Ama ben inatla dedim ki lan yenebilir bu bizim kızlar. Ya bu sporu yapıyor yani, voleybol bizimkilerden soruluyor dedim ve adamlar, kadınlar daha doğrusu beni şaşırtmadı. üç iki bir şekilde yendik. Hatta e, Hollanda'nın işte o e, hocalarının yapmış olduğu çok büyük bir ayıp var arkadaşlar. Yani top e, kendi takım oyuncularının eline çarpıp işte yere değiyor ama sürekli itiraz ediyor. üç beş defa itiraz etti. Ne diyor abi? İşte top bizim oyunculara çarpmadı. Slow motion görüntüleri var. Kızın parmağı eğriliyor. Böyle baş parmağına çarpıyor. Baş parmak şöyle ya. Şöyle oluyor top çarptığı için. Ona rağmen hani hakeme sürekli itiraz ediyor. Hakem iki defa hayır top Türkiye tarafı e, kazandı bu skoru dese de adam inatla hayır Türkiye kazanmadı falan filan. Yani bayağı rezil etti. Sportmenlik dediğin şey bitmiş. Zaten biliyorsunuz futbolda da yani Hollanda versus Türkiye'de bir kanayan yaramız vardı. En azından voleybolda tokat manyağı yapmış olduk onları. Ben de bu videoyu böyle bir çekmek istedim açıkçası. Girişinde en azından insanlara böyle bir takım ruhu, ülkemizin ruhunu yansıtmak istedim diyorum. Kardeşim diyorum ve şurayı biraz dartlayayım bari. Bari de bari bari. Gelmez misin? Oğlum içeride bazlama var. dört tane yüküm var. Benim biraz ultiye ihtiyacım var. O baza ne yapacağım bilmiyorum. Hayırlısı olsun diyorum. Ve şöyle gelmeye devam ediyorum. Ve arkadaşlar şu anda yine sormak istiyorum. Sizce Hayra Juan Carlos'u ne zaman o pislik tahtını, tahtı kirletiyor bence şu anda artık o. O tahttan alacak? Bunun yorumlarınızı istiyorum. Hayra'ya da buradan tam destek veriyorum. Açıkçası bunu yapacak bir adam da Hayra diyorum. Abi bu adam... Abi ben seni öldürmeyecektim. Yani bana ateş etmediği için bırakmıştım. Tekrardan üzgün işareti de attı. Yani ben açıkçası şu an Hayra'yı ekstra destekliyorum. Umarım bir an evvel şu dünya birinciliğini alır ve bizi bu işten kurtarır, rahatlatır diyorum. Yarın çok efsane bir video gelecek. Hoşça kalın ve bay bay.